Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tatile geldiğimiz evin vlogunu çekiyoruz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar burası evin arkadaşlar salonu. Burada tekli koltuklarımız var, ikili koltuklarımız var. Yok, üçlü koltuklarımız var. Burada da arkadaşlar bazen burada kahvaltı yapıyoruz. Bir de bazen de normal kahvaltı masasında kahvaltı yapıyoruz. Orayı da göstereceğiz arkadaşlar şimdi. Burada da çay kahve içerken burayı kullanıyoruz arkadaşlar. Burada da radyomuz var, televizyonumuz var arkadaşlar. Salonumuz bu kadardı. Evet. Salonumuzun arkadaşlar manzarası da çok iyi. Bahçemiz. Bahçe vlogu da gelecek arkadaşlar. Şimdi gidelim birinci yatak odasına. Evet arkadaşlar, burası birinci yatak odası arkadaşlar. Burada kıyafet gardırobumuz var arkadaşlar. Kıyafetlerimizi koyuyoruz. Sobamız da var. Yatağımız da var arkadaşlar. Burada da arkadaşlar doğal gaz var. Yani bu odamız da bu kadardı arkadaşlar. Şimdi geçelim ikinci yatak odasına arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci yatak odasında da hem yatarak televizyon izleyebileceğimiz bir televizyon var arkadaşlar. Buraya kıyafetlerimizi asabiliriz ve buranın da arkadaşlar çok güzel manzarası var. Bahçeyi gösteriyor. Bakın manzaraya bakın. Ve arkadaşlar burada da bir gardırobumuz var. Arkadaşlar burada da bir banyomuz var arkadaşlar. Şöyle ışığı yapalım. Burada bir banyomuz var. Banyomuzda da arkadaşlar burada tek sadece banyo var. Şu ileride de arkadaşlar banyo tuvalet var. Yani iki tane banyo da ev. Burada da arkadaşlar kahvaltımızı yapıyoruz bu masada. Burası mutfağımız arkadaşlar. Sabahları ya içerideki masada bazen kahvaltı yapıyoruz. Bazen de burada yapıyoruz arkadaşlar. Burası da ayakkabılık arkadaşlar. Buzdolabımız var. Çekmeceler var. Ondan sonra ocaklar var. Yani arkadaşlar ev bu kadardı. Sonraki videolarda da arkadaşlar bu evin bahçesinin de vlogu gelecek dediğim gibi ve havuzunun da vlogu gelecek. O yüzden beklemede kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.